Arkadaşlar merhaba. 17 Haziran 2022. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda girişim elektrikle alakalı indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Şimdi girişim elektrik uzun süredir yükselişte arkadaşlar. Çok güzel işler alıyor. Sektöründe bunu katıl tarafındaki üyelerle paylaşmıştım. Sizlerle de paylaşayım. Kendi sektöründe en iyi bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi. Diğer firmada Enka'ydı arkadaşlar. Bu iki firma bilançoları aynı sektörde faaliyet gösteren diğer firmalardan biraz daha iyiydi arkadaşlar. Girişim Elektriğin de çok fazla haberini sizlerle paylaşmıştım. Şurada arkadaşlar 4 Nisan 2,5 aylık süreçte hisse %77 primlendi arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın üst çizgisi 34.72'den geçiyor. Esasında şurada DMI'de arkadaşlar bakın şu kırmızı çizgi ADX arkadaşlar. Yani bu ADX 50'nin üzerinde trendin sona ereceği sinyalini veren indikatör esasında. Mesela geçmişe baktığımızda şurada yükselen trend ADX 54'lere geldiğinde burada bir geri çekilme yaşanmış. Ne kadar yaşanmış? %10'luk bir geri çekilme yaşanmış. Sonra tekrar hisse yükselişine devam etmiş. Tekrar burada ADX 53'lerde burada hisse şuraya kadar %14'lük bir düşüş yaşamış. O zaman ADX 42'lere düşmüş. Tekrar ADX yükselmeye başlamış ve hisse buradan itibaren tepeye kadar %45 gitmiş. Şu anda da şu nokta 10 Haziran'da arkadaşlar ADX 53.60'lara gelmiş. Ve buradan da şu Fibonacci desteğine kadar yaklaşık %12'lik bir düşüş yaşamış. Şu anda da ADX 52'li seviyelerde arkadaşlar. Yani böyle doğrudan bir yükselme olmayabilir arkadaşlar. Fibonacci desteği aşağıda 29.18 gözüküyor. Şu anda şu Bollinger Bandı'nın ortasındaki 20 günlük hareketli ortalamanın yönünün hala yukarı olması olumlu arkadaşlar. Mesela geçmişte ADX'in bu seviyelerde olduğu şurası var arkadaşlar. 8 Ekim'e baktığımızda, hatta orayı yaklaştırayım. ADX'in 43'lü seviyelerdeymiş o zaman. Orada da hisse fiyat olarak 26'lardan şuraya kadar %18 düşmüş arkadaşlar. Uzun vade için hisse güzel ama şu ADX'in bayağı üst seviyelerde olduğunu tekrardan sizlere hatırlatayım arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. WaveTrend, SMI, bir de Fisher'e bakalım. Ya bu üç indikatör de bayağı üst seviyelerdeydi.
Üst seviyelerden dönüş yapmıştı. Tekrar olumlu sinyal vermek üzere. Şu aşamada günlük grafikte olumlu değil ama bunlar yeniden olumlu sinyal vermek üzere arkadaşlar. Haftalıkta bu 3 indikatöre baktığımızda haftalıkta da bunlar bayağı tepelerde arkadaşlar. Yani hepsi bayağı üst seviyelerde. Zaten sizler de görüyorsunuz. Yani Fisher özellikle haftalıkta bayağı tepelerden olumsuz sinyali vermiş. Stokastik RSI'ye bakalım. Bir de üstel hareketli ortalamaya bakalım. Stokastik RSI alt seviyelerde arkadaşlar. Yani stokastik RSI'nin geçmişte böyle alt seviyelerden olumlu sinyal verdiği bölgelerden itibaren şöyle baktığımızda stokastik RSI tepeye kadar %22'lik bir yükselme olmuş burada. Şu bölgede de arkadaşlar 25 Mayıs'ta da stokastik RSI yine üst seviyelere çıkana kadar %29'luk bir yükselme olmuş. Şu anda stokastik RSI günlük grafikte bayağı alt seviyelerden olumlu sinyal vermek üzere arkadaşlar. Bir de haftalıkta bakalım. Haftalıkta ise bayağı tepe seviyelerde arkadaşlar. Yani şu olabilir arkadaşlar. Son bir atak yapıp sonra bir kar satışı hissede olma ihtimali var arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şurada da esasında büyük bir çanak. Normalde bu çanak kulp formasyonunda çanak boyu kadar hisseler yukarı gidiyordu arkadaşlar. Hatta şurada çanağın tam dibini baz aldığımda yani şu çanak boyu kadar yukarı gidiyordu. Esasında şu çanağın boyunu buraya koyduğumda şu seviyeler, yani şu anda hissenin olduğu seviyeler gözüküyor. Girişim elektrikte bir atak, ondan sonra bir kar satışı gelebilir arkadaşlar. Tabi uzun vade ben taşıyacağım diyenlere lafım yok. Buralardan hisseye doğrudan giriş yapmak risk olabilir arkadaşlar. CCI, RSI, bir de para akışı endeksine bakalım. Zaten MFI bayağı üst seviyelerde. RSI ve CCI da tepelerde ama hala RSI ve CCI'nin yönünün yukarı olduğu görülüyor arkadaşlar. Süper trende baktığımızda süper trendde hala yeşil arkadaşlar. Parabolik SAR'a baktığımızda günlük grafikte parabolik SAR'da noktalar artık fiyat grafiğimizin üstünde 3 nokta oluşmuş arkadaşlar. Yani bu olumsuz. 4 saatlikte parabolik SAR'a baktığımızda 4 saatlikte ise noktaların fiyat grafiğimizin altında oluştuğu görülüyor arkadaşlar. Yani 4 saatlik olumlu ama günlük grafik parabolik SAR'da şu aşamada olumlu değil arkadaşlar. MACD ve Median'a baktığımızda Median indikatörü günlük grafikte şu anda olumlu. MACD indikatörü de bayağı üst seviyelere çıkmış arkadaşlar. Evet, girişim elektrikle ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Almak, satmak sizlerin takdiri ama uzun vadede gerçekten güzel bir firma arkadaşlar. Bunu sizlere tekrardan söyleyeyim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.